Şimdi yirmi dört bahta kahve dolduruyorum. seven eleven'larda böyle kahveyi bu şekilde alabiliyorsunuz. Thank you. Ee, Tayland'ın her yerinde sokak başı seven eleven bulabiliyorsunuz. Bizdeki BİM gibi düşünün ama burada çok daha sık ve, e, yirmi dört saat açık. yirmi dört saat boyunca istediğinizi alabiliyorsunuz ve içinde gerçekten her şey var. Ben hayatımda ilk kez görüyorum tabii Tayland'da. Daha önce başka bir yerde var mı bilmiyorum ama, e, bayıldım çünkü devasa kahve alıyorsunuz, yirmi dört baht ödüyorsunuz. Starbucks'a gidiyorsunuz, e, e, işte yaklaşık bir elli beş altmış lira ödemeniz gerekiyor. Ama seven eleven'dan daha büyük bir porsiyonlu kahve alarak sadece on bir on iki lira gibi bir şey ödüyorsunuz. E, su alıyorsunuz on üç baht. Bu da, e, yaklaşık bir beş küsür altı liraya yakın bir para ediyor. Aslında su biraz pahalı ama, e, diğer her şey bence, e, uygun Tayland'da. Özellikle Avrupalıysanız aşırı uygun gerçekten. Çünkü, e, Türk lirası neredeyse, e, iki katı falan. Ama Euro öyle değil gerçekten. Eurosu olanlar burada çok rahat yaşıyor. Zaten o yüzden özellikle Khao San Caddesi'nde çok fazla, e, Avrupalı backpacker turist var ve işte Avrupalı hippie var. Onlar burada bir geliyorlar, aylarca kalıyorlar. Bir de, e, hosteller çok ucuz, paylaşımlı odalar çok ucuz. Bir de orada kaldıklarında günlüğü üç dolara çok rahat bir Avrupalı bir ay boyunca kalabiliyor. Cebinde parası da artıyor. İstediğini yiyip de içiyor yani. Hiçbir sıkıntı yok onlar için. Telefon hattı konusunda da size şöyle bir şey anlatabilirim. Ee, normalde paket, e, almak yerine, e, en mantıklı şey şu. seven eleven'lardan birine giriyorsunuz. Bana da İlyas Mutlu söyledi. Çok teşekkür ediyorum ona buradan. Arayıp böyle tek tek anlattı nasıl alınır diye. Ee, şöyle geliyorsunuz seven eleven'a, bir tane diyorsunuz ki bana boş bir sim kart ver. Ee, bu da yaklaşık bir on baht, yani dört beş lira gibi bir şey. Sonra ona sınırsız internetli olan bir paket yükletiyorsunuz. Bu da yaklaşık iki yüz baht, yani bir doksan küsür yüz lira gibi bir şey. Ee, ikisine toplamda iki yüz on baht ödemiş oluyorsunuz ve bunu bir ay boyunca kullanabiliyorsunuz. Sınırsız internet muhteşem bir şey. Ben Hindistan'da açıkçası kazıklanmıştım. Günde bir gigabyte bir aylık paket aldım. iki yüz, e, rupi ödedim. Yani kazıklandım ama Hindistan'ın konusunu hiç açmak bile istemiyorum. Tayland Hindistan'dan sonra benim için muhteşem gerçekten. İnsanların güler yüzlülüğü, saygısı, yoldan geçerken arabalar duruyor falan. Bana, ben çok şaşırıyorum arabaların durmasına mesela Hindistan'dan sonra.
Neyse, ne diyorduk? Normalde Asya ülkelerinin çoğu bir dönem İngilizlerin ya da Fransızların sömürgesi altına girmiş. Ama e, Tayland her zaman bağımsızlığını koruyan ve sömürge olmayan tek Güney Asya ülkesi. Bunu öğrendiğimde aşırı şaşırmıştım. Çünkü bütün Asya ülkeleri neredeyse bir dönem sömürgeye giriyor ama Tayland her zaman bağımsızlığını koruyor. Bu arada burada saat Türkiye'den dört saat ileride. Hindistan'da üç saat ilerideydi. Burada dört saat ileride. Türkiye ile aramızda dört saat var. Ben günü ortalarken siz daha başlayacak oluyorsunuz falan. Böyle çamaşırlarını insanlar açık çamaşırhanelerde yıkıyor. Sa- yani burada hiç couchsurfing yapmadım. Geldiğimden beri e, bulamadığım için Bangkok'ta bu arada couchsurfing'de kalamıyorum. E, diğer Phuket'te, işte Pattaya'da, Chiang Mai'de falan var couchsurfing, hostlar var. Ama couchsurfing'de hostlar var ama Bangkok'ta bir türlü bulamadım çünkü bunun sebebi de şuymuş. E, buradaki hosteller genelde paylaşımlı oluyor. Backpacker'lar kaldığı için içeride böyle üç dört tane ranza oluyor. Ve gelip yatıyorsun orada. Ben de öyle bir yerde kalıyorum şu an. Vallahi kırmızıda geçtim. Ben biraz konuşmaya dalmışım. E, nehrin kenarı da çok güzeldi. O yüzden bir buçuk kilometre kadar uzaklaşmışım Khao San Road'dan. Yani bahsettiğim çarşıdan. Ama sorun değil. Yollar o kadar güzel ki size göstereyim şimdi biraz yolları. Böyle çok yüksek olmayan yapılar var burada. Yine de Hindistan'da olduğu gibi elektrik telleri dışarıda. Şöyle göstereyim. Bütün teller dışarıda. Bence çok tehlikeli çünkü yolda yürüyorsun, önüne bir tane tel kopmuş mesela, elektrik teli sallanıyor. Ve çarpılsan bunun sorumlusu kim? Ben miyim? Ben çarptığım için ben miyim? Bir de Hindistan'da hiç ben kedi görmemiştim. Burada çok fazla kedi gördüm. Üstelik şöyle de bir şey var. Kedilerin kuyruklarını kesiyorlar sanırım. Eğer bu bir cins değilse, küt kuyruklu kedi diye bir cins yoksa, benim bildiğim kadar yok. Ee, kesiyorlar. Kesmiyorlarsa da bu bir cins. Ama kedilerin hepsi çok güzel. Yani hepsi böyle Siyam kedisine benziyor. Kahverengi ya da gri tüylü ve mavi gözlü. Kedilerin çoğu öyle. Hatta bir kedi severken elimi yardı. Elimi yardı yani kedi. Gıkımı çıkaramadım. Çünkü uyurken sevmeye çalıştım. O yüzden hiçbir şey söyleyemedim yani. Aa, kuşlar pilav yiyor.
Pirinç yiyorlar. Ee, insanlar burada sabah uyandıklarında da kızartma yiyebiliyorlar. Ee, her sokakta yine güneşin altına buzları çözülsün diye konulmuş tavuk ve balık etleri görmeniz mümkün. İnsanlar balıkları ve tavukları minik minik doğruyorlar ve kızartıp satıyorlar. Sabahları kahvaltı niyetine yiyorlar genelde. Akşamları da daha çok böyle çorba, noodle, o tarz şeyler yiyorlar. Şu ana kadar şahit olduğum bu. Şimdi size krallarını göstereceğim. Böyle dümdüz rastgele bir sokaktan yürüyorum ve krallarının fotoğrafını her yerde görmeniz mümkün demiştim. Burası bir tapınak girişi sanırım. Akşam da Chinatown'a gitmek istiyorum. Chinatown'dan, Bangkok'tan herkese selam. Bugün e, Bangkok'un meşhur e, Çin restoranlarının olduğu, sokak lezzetlerinin olduğu Chinatown'a geldim. E, ve biraz sokak lezzeti denemek istiyorum. Bangkok'a geldiğimden beri sadece bir iki lezzet denemiştim. Burada e, birkaç farklı şey denemek istiyorum. E, yöresel tatlılarını, e, ahtapot falan denemek istiyorum. Aslında böcek de denemek istiyorum ama bilmiyorum ona cesaret edebilir miyim ama tadını çok merak ediyorum. Şimdi giriş yapıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Burada bir tane meşhur ahtapotçu var. Aslında oradan yemek istiyorum. İlyas yanımda ve o önerdi bana. Ama önünde o kadar uzun bir sıra var ki muhtemelen onun için de orada sıraya gireceğiz. Işıklar o kadar güzel ki. Çok etkileyici. Ve her yerde sokak müzisyenleri var. Yap şovunu. Yaptı şovunu. Ee, Bangkok'ta insanlar sürekli bir şeyler içiyor. Sürekli canım bir şey içmek istiyor o yüzden. Herkesin elinde rengarenk içecekler var. Bu arada bu Bu arada bu durian meyvesi e, çok kokuyor. E, bugün bir markete uğradık ve orada kesiyorlardı o meyveyi ve o kadar kötü kokuyordu ki o yüzden durian meyvesini e, metrolarda ve otobüslerde sokmanız aslında çok da e, sevilen bir şey değil burada. Ben denedim tadını. Eğer burnunuzu tıkayıp yerseniz gerçekten lezzetli. Ben sevdim. Ama ben zaten her şeyi seviyorum. O yüzden benim kıstas almayın lütfen.
ต้องล่อมาแสนเหรียญให้ฟังนะ
Bu çocuğu da herkes çekiyor. Herhalde ünlü.
เอาอู้ อู้อู้เหรอโทษฮะขอโทษฮะโชว์โง่ละ
Ünlü galiba. Belki TikToker ya da Instagram'da falan ünlü olabilir.
TikToker olabilir.
Herkes fotoğraf çekiyor. Ben de kendimi çekeyim şöyle. Evet. TikToker'mış.
Ben çok acıktım, ben çok acıktım.
Artık yiyeceğiz bir şeyler, evet.
Çok açım ben, açım.
Ahtapot yiyeceğiz. Onun için sıraya gireceğiz.
O sıraya.
Girmeyecek miyiz? Meşhur dedin.
Meşhur.
Aynen, ona gireceğiz. Sonra birlikte böcek yiyeceğiz.
Ne böceği ya?
Birer tane kurt atmaz mıyız ya?
Ya ne kurtu ya?
<laughs> Sadece
Mide, midemizde kurtçuklar olur.
bence ama büyük bir protein kaynağı bence bu arada.
Protein var, o ayrı.
Aa, coconut. Burada şey var.
Barbunya.
Barbunya, mısır.
Bize göre değil ya.
Saçma sapan bir karışım. Ben aslında şundan denemek istiyorum.
Neyden? Ne o ne? Ne o?
What is this?
ไทยแลนด์ด้วยแบบลอด ช่องลอดช่อง ลอดช่องสิงคโปร์ อ่าเย่เย่เย่ ลอดช่องสิงคโปร์ อ่า coconut milk
Huh? E, coconut milk.
Sweet.
E, sweet.
How much?
อันนี้ อันนี้ thirty อันนี้ forty ถ้า mix ถ้า mix fifty
thirty baht. This, what is this? No, no, no. Inside. Bad.
Böyle bir şey. Ha.
Good good good
Sweet.
Can I try?
วานเอาวานเอาช้อนมาตักให้มันชิม อันไหม มันไม่รู้ว่าข้าง ใน อะคืออะไร
Bunu yemeğin üstüne deneyelim. Daha iyi olur.
Tamam.
อ่ะ
Ha. Thank you. Deney deneyeceğim şimdi. Çok iyi.
Hadi canım.
Aşırı iyi. Beğendin mi? Tam benlik. Tam benlik bir şey.
Güzel. Neyi andırıyor?
Kestiremedim, bilmiyorum. Bebek maması gibi biraz.
Yok be.
Gofret gibi.
Süt var da. Ben bu tadı... Aa bak bu arada kirazlar çıkmış burada. Kirazlar olmuş.
Ama burada kirazlar kafam kadar bu arada.
Kirazlar çok güzel. Bu üzümler de çok güzel.
Üzümün boyutuna bak, ilk kez bu kadar büyük bir üzüm görüyorum ben bu arada.
Evet. Balık var.
Por, balık bu. Aa, balığın kafasını direkt atmış ya. Aa, burada bu ne? Kurtlu yemek.
Behind you yeah. Big chef can make for you. Where are you from? Brazil?
Ne?
Brasilia?
Brezilya? Kolombiya.
Oh, near. Okay, you're welcome, amigo.
<laughs>
¿Cómo está?
¿Cómo estás canım?
Cocaína, cocaína.
Biliyor musun dayı ya? Çiğ mi yeniyor?
Gerçekten çok açıklayıcı olmuş bunlar.
นั่นแหละบอกว่าไง ภาษาอังกฤษอ่ะ
Ama
ซอภาษาอังกฤษบอกว่าไงเนี่ยสองร้อยห้าสิบเนี่ย two two อะไร two one hundred sixty one hundred บาท
Amca ne bağırdın ya? Deneyebiliriz.
tamam. Two.
ของฝรั่งบวกสอง
Ahtapot deneyeceğim hayatımda ilk kez. Pişmiş hali şu şekilde. Böyle. Şimdi ahtapotlarımızı seçtik. Ee, pişiriyorlar. Sos döktü mü buna? Sos.
Biraz döktürdüm. Acısı bunların sağlam çünkü.
Hayatımda ilk kez ahtapot yiyeceğim bu arada.
Hadi bakalım, dene bakalım. Şöyle güzel bacaklısından bul bir tane. Bak burada var.
Elimle yiyeceğim.
Nasıl? Kütür kütür mü?
Bacakları pütürlü. Hissediyorsun onu bu arada. Ama ızgara olduğu için sanki tavuk eti yiyormuşum gibi.
Beğendin mi?
Güzel. Kalamar sevdiğim için çok benziyor bu arada.
Evet.
Ama bir beyaz ekmek olsa çok iyi olurdu bu arada.
Ekmek arası ahtapota.
Aynen.
Evet, ekmek hastası başka birisi.
Böyle çok korkunç görünüyor bu arada. Tek tek ısırayım bacaklarını.
<clears throat> Acı. Sanki bacaklar ağzına yapışacak gibi.
Hmm.
Acıya batır da bir gör.
Normalde bunu canlı yediklerinde insanların yüzüne yapışıyor bu arada. Tutunuyor, yutamıyorlar falan. Hmm.
Acıyla aran nasıl?
Hissettim acıyı bu arada. Dibine çökmüş.
<laughs>
Ben sevdim ama kalamar daha lezzetli. Aynen.
Sen elle dalıyorsun ha. Şunu bir ye.
Pişmemiş mi bu?
Neyi pişmemiş?
Daha çok... Oha! Çekemiyorsun şu an.
Çekiyorum.
Canavar yiyormuşum gibi. Demin ahtapot yedim. Ahtapot bilmiyorum yani çok bana hitap etmedi açıkçası. Kalamara çok benziyor ama çok bir şey anlamadım. Tadı yok gibiydi. Sadece bacakları çok çıtır çıtırdı. Burada domuz eti satıyorlar çok fazla. Ama hiç denemedim. Teyzem çok tarz ya. Burada çok fazla deniz ürünü var. Ama ben şimdi tatlı bir şeyler yemek istiyorum. Elma gördüm de elma no. Böcek. Denemem yok mu böcek? Bu uçan hamam böceği. Bu da çekirge.
อะไร ไม่หยิบมาใหม่
Bir böcek deneme aslında canım biraz kurt istiyor ama kurt lezzetli görünüyor ama.
แมงป่องอร่อยนะ เอาดิเนี่ย
นี่อันนี้ต้องใส่ซอสไหมเนี่ยใส่ต้องใส่ซอสด้วย
ให้กินให้พี่อ้ำกิน
เออพี่เอาจะกิน เอา ลอง ไม่ต้องลองไม่ไม่ลองไม่รู้เอา
Kurt denememiz yok mu ya?
ถามยัง พี่อ้ำ
Birer tane kurt alsam
ได้คนละ ครึ่งไงเปา
จัด
Ben yiyemem.
ekşidir bence biraz.
Sen yiyeceksen.
Ee,
Yiyecek misin?
bilmiyorum. Bir böyle canım çekti sanki. Kurt lezzetli görünüyor gibi.
Kurt.
Aynen. Kurt değil mi o?
Oha, kırk ayakla getirmiş ya dayım bu sefer ya.
Kırk ayak yiyemem ya. Çok fazla ayağı var, onu bitiremeyebilirim.
มึงจะให้กู ลองจริงใช่ ไหม
You, you eat?
อ้า ว eat eat eat
You eat?
İyi.
eat eat eat
You eat now?
Eat.
eat now อ่า อ่า อ่า
มาคนละครึ่ง มา มา มามามาดิ จานแก้ มา
Akrep Shop.
กินเลย eat now เขาบอก now
Aa, paket yaptırmış ablam böceklere. Abla paket yaptırmış.
Hayır.
Hmm. Bon appetit.
Oo.
Hmm. Ha, yiyor.
Hadi hadi.
Ha.
Ye.
กัดเลยเขาบอกกัดเลย
มันยังแข็งเลย
<laughs>
มันเป็นไงวะ
เอาลองดิเอา ลอง
O bacak macak aldılar gitti Allah.
Oo, bon appetit.
เป็นไง
อร่อย
Aa, zor ayrılıyor gövdesi.
กระดาษ
Abi içinde et bile yok. Sadece kabuk aslında yani.
อร่อย ลองเลย
มาจัด
<laughs> O kırk ayak abi, bunu bacağı gelir ağzıma, ben korkarım, ben bunu nasıl yiyeceksin ya?
Bu arada paylaştılar bayağı ya. Bir akreple üç kişi doydu mu şu an?
Doydular doydular. Proteinli.
Ben, ben gerçekten şu kurttan denemek istedim.
Hanginden? Şu çubuk gibi ya, zaten patates gibi o ya, atıver bir tane.
İçi boş bu arada yani kızarttıkları için içi boş aslında. Hiçbir şey hissetmeyeceğiz bile bunu yiyince.
Yiyecek mi? Ben yemeyeceğim.
Sen yersen ben yiyeceğim.
Yok ben yemem.
Birer tane. Niye?
Bilmiyorum, yemem.
Aa, ikinciyi mi alıyorlar?
Şuna ne sıkıyor? What is this?
Sip. E, soya.
This is a soya.
Ha, tuzluyor. Biraz soya sosuyla tuzluyor. Sevdiler galiba ya. Bence lezzetli bu arada akrep.
Akrep mi?
Turistler de çok fazla yiyor çünkü ben gördüm bugün. Çok... Ama üzerinde kıllar var abi.
Evet gördüm. Şu an ben de gördüm.
Kıllar var üstünde. Görünüyor bakın.
Evet.
Kıllarını keşke bir ateşe yaksalarmış. Ya ben aslında kurdun tadını merak ediyorum ama aa, çok güzel görünüyor. Ben aslında kurdun tadını çok merak ediyorum ama İlyas deseydi ben de yiyecektim. Tek başıma yemeye cesaret edemedim. Burada genelde deniz ürünleri ve pork satılıyor bu cadde üzerinde. Şimdi biraz etrafı gezeceğim. Aslında tatlı bir şeyler denemek istiyorum.
ขนมเบื้อง
Kalombo. Ha, kalombo tatlısıymış. Onu deneyeceğiz şimdi.
Nerede deneyelim?
Bir bundan, bir de bundan. Ama ne olduğunu ben tam bilmiyorum bunların.
Bu kibar yenmez ya.
Acı bu arada bu.
Ne?
Acı var bunun içinde. Bunun içinde acı var.
Ne yapacağız ya? Hmm.
Bu içinde krema, bizde köpük var, biliyor musun sen köpüğün ne olduğunu? Sırada şu mu var?
Ne o?
Onu denememiz yok.
คนที่แบบว่าเข่งอะไร
Sadece böyle mi yeniliyor? Dümdüz. Çok iyi. Chinatown'u dünyaları yedikten sonra anca dönebildik. Çok yorgunuz. Biraz oturacağız bir yerlerde. Ee, ama aklım hala yiyemediklerim. Dünyayı yemiş olsam da gerçekten yiyemediğim daha bir sürü şey vardı. Artık bir dahaki sefere. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman diğer videoda görüşürüz. Bay bay.